Sayın Başbakan, ben sorabilir miyim? Bunu sormazsam çünkü kıyamet kopar yani, beni öldürürler. Türkiye'nin en önemli meselelerinden biri de Alevilik meselesi. Maalesef Alevilik meselesi. Maalesef yani dönem dönem bu mesele üzerinden de birileri provokasyon yapıp, siyaset yapıp ülkenin huzurunu kaçırmaya çalışıyor. Geçmişte Sivas'ta olduğu gibi. Sivas'taki katliam, Sivas'taki insanların diri diri yakılışının ardından geçen gün Sürgü'de de korkunç bir şeyden döndük. Yani döndürüldük, döndük, her ne derseniz deyin. Basit bir davul çalma meselesi öyle bir noktaya geldi ki Türkiye'nin gündemine oturdu ve Alevi-Sünni çatışması haline dönüştü ki ben Sürgü'yü bilirim, biliyorsunuz Malatyalıyım. Hiç olmamış şeyler yaşanıyor o bölgede. Aleviler rahatsız, Aleviler mutsuz, Aleviler sizin partinizi desteklemiyor. Bizzat bunu ben biliyorum. Bir türlü size karşı şey olamıyorlar, yani yakın olamıyorlar, yakın hissedemiyorlar. Aslında siz çok iyi bir adım attınız, Alevi açılımı, bir çalıştaylar yapıldı falan, çok güzel görüşmeler, çok güzel toplantılar ama sonuca ulaşamadı. Aleviler mutsuz, Aleviler rahatsız. Alevileri kazanmak istiyor musunuz? Kazanmak için onlara adım atmayı devam ettirecek misiniz? Bu cemevlerinin ibadethane olması, Diyanet tarafından kabul görmesi filan. Yani özetle Alevilerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu konuyla ilgili ben onları iyi bilirim diyorsunuz ya.
Ben onlardan.
<laughs> Şimdi ben de onlardanım diyorsun.
<laughs>
Onun için aslında
Sürgüyü iyi bilirim de ben aynı zamanda Aleviyim yani.
ama şimdi bunun çözüm noktasında sizin çözüm önerileriniz varsa biz o toplantıları onun için yaptık. Ve yapılan toplantılardan sonra da bir neticeye vardık. Şimdi bizim, bakın ben size şimdi burada bazı örnekler vererek konuşacağım.
Hı hı.
Tabii Sayın Kılıçdaroğlu Alevi. Sayın Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için Alevi topluluk Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Haklıdır, destekleyebilir.
Yok, çok haklı.
Hayır hayır, yani olabilir ya, yani belki o da Alevi olduğu için hani biz de Aleviyiz onu destekleyelim diyebilirler.
O yanlış bir bakış açısı, o yanlış. Öyle olmaması lazım.
Ama biz gönül arzu eder ki yani hizmet politikası prim yapsın. Yani ben Alevi kardeşimi ayırıyor muyum? Ayırmıyorum. Ona da hizmeti götürüyor muyum? Getiriyorum. Onun yaşadığı yerlerde hizmette bir aksama var mı? Yok. Bunlar yapılıyorsa bizim de bunun karşısında marifet iltifata tabidir.
Din hizmeti alamıyorum diyor. Yani
Geleceğim ama marifet iltifata tabidir diyorum. Şimdi ben burada bir şey söyleyeceğim. Belediye başkanıyım. Bunu bilmenizde fayda var. Çünkü bunu bilmeyenler var. Hala istismarı yapılıyor. Yani beni Alevilik düşmanı gibi gösterenler var.
Ben tabii Aleviliği şöyle tanıdım. Öyle öğrendim. Belki yanlıştır. Onu da söyleyeyim bana. Çünkü ben Aleviliği yani Hazreti Ali'yi sevenler olarak biliyorum.
Öyle zaten.
Şimdi Hazreti Ali'yi sevmekse diyorum. Ben bugünkü yani Aleviyim diyenlere baktığım zaman hepsinden daha Aleviyim. Çünkü hiçbirisi Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Hazretlerinin yaşadığı gibi yaşamıyor. Ama ben onun gibi yaşamaya çalışıyorum. Ama onlarda öyle bir yaşam tarzı yok. Bakın bir örnek vereceğim size. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Karacaahmet Mezarlığı'nda bir haber geldi. Dediler ki Karacaahmet Mezarlığı'nı söküyorlar. Ya niye söksünler? Dediler ki gelin bakın. Atladım gittim. İnanır mısınız tarihi mezar taşlarından 106 aklımda kaldığı kadarıyla mezar başlık taşını, hani o böyle kaligrafik işler gibi o mermerin üzerine işleniyor ya, o taşlardan sökmüşler, onları kenara dizmişler. Ve buna tabii çok üzüldüğümüz için o zaman orada bu faaliyeti yürüten derneğin başkanı aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası'nın üyesi. Ve o günün Ticaret Odası başkanı, irtibat kurdum kendisiyle. Veya o beni aradı. Öyle bir şeyimiz oldu. Ya dedim bak burada böyle bir şey yapılıyor. Ya burası bir mezarlık ve tarihi bir mezarlık. Ve bu tarihi mezarlıkta bu taşlar sökülüyor. Yazıktır, günahtır dedim. Bakın ben kendilerine 46 tane farklı yerde Üsküdar'da yer gösteriyorum. Hangisini beğenirlerse biz cemevini oraya yapalım. Hafriyatını vesairesini de ben yapayım dedim. Ama orada bu cemevini kuralım. Ne olur şu mezarlığa dokunulmasın. Daha sonra biz üçlü bir araya geldik. Ticaret Odası Başkanı, dernek başkanı. Ne dedi biliyor musun? Siz beni oraya gömersiniz ama bunu yapamazsınız. Ya dedi nasıl böyle bir şey söylersin? Ben sana orada bir de var ruhsat muhsat zaten veremem. Böyle bir şey yok. Başladığın anda da yıkarım dedim. Ve ne oldu biliyor musunuz? Bunlar kaçak inşaata başladılar. Tabii ben de dozeri gönderdim. Dozeri vurdum. Ve o zaman İstanbul Valisi Hayri Kozakçıoğlu duruma müdahale ettiler. Ve o yıkımı durdurdular. Allah'tan ki biz resimleri vesaireleri çektirmiştik. Yıkım çalışmaları ile ilgili. Çünkü daha sonra o cemevi bir ucube olarak yapıldı orada. Şimdi hala olan cemevi ruhsatı falan yoktur. Hala kaçaktır. Hani bazıları söylüyor ya şöyledir böyledir filan falan. Gidin bakın. Orada bir ucube olarak Karacaahmet Türbesi'nin yanında durur.
Ve hakkımda benim orayı yıkmadım diye dava açıldı. Biz resimleri, mesimleri filan her şeyi ibraz ettik de ben beraat ettim. Yoksa ondan da mahkum olacaktım. Halbuki yaptıran ben değilim. Benden sonra gelenler göz yumdular. Maalesef orası o şekliyle yapıldı. Şimdi bir yere geleceğim. Şimdi Aleviliğin kendi içinde paramparça olduğunu görüyoruz. Avrupa Alevileri, Türkiye'dekiler vesaire. Şimdi Aleviler Müslümandır diyen var. Aleviler Müslüman değildir diyen var. Öyle mi?
Diyen Aleviler var. Diyen Aleviler var.
Tabii. Ve aynı zamanda bir de bunların içinde ateist olanlar var. Ve şimdi eğer biz Müslümansak bir Alevi olarak o zaman Müslümanın ibadethanesi tek olması lazım. Öyle mi? Cemevine karşı olduğumu söylemiyorum. İbadethanesinin tek olması gerektiğini söylüyorum. Aksi takdirde bu ayrımcılık olur, bölücülük olur. Mesela Türkmen Alevileri camiye gelirler. Ama şu anda bu gündemde hani bağıran çağıran tipler var ya, bunların camiyle mamiyle zaten alakası yok. Cemeviyle de alakası olduğunu zannetmiyorum. O da ayrı bir konu. Ama cemevi konusunda benim belediye başkanlarım başta olmak üzere birçok arkadaşlarımızın hepsinin bir defa olumlu yaklaşımı vardır. Bunların inşasında vesairesinde hep yardımcı olmaktadırlar. Bakın genelini söylüyorum. İstisnalar olabilir, doğrudur. Ama genelini söylüyorum. Çünkü tavrımız bu. Ama eğer Alevilik bir dindir deniliyorsa o zaman çıksınlar bunu müşterek olarak açıklasınlar. Biz de bunu bilelim. Ama bunu diyemiyorlar.
Bunu söyleyen çok az bir kesim.
Bakın Sevilay kardeşim, hepsi senin gibi değil.
Bizi de üzüyor yani. Biz onlar üzerinden konuşmayalım.
İşte
Alevilik Müslümanlıktır. Alevilik Hazreti Ali'ye inanmaktır.
ama bak bunu sen söylüyorsun ama. Sen söylüyorsun bunu.
Ben onlar adına soruyorum o zaman, <laughs> öyle diyeyim.
Tamam mı? Heh. Onlar adına söylediğinde o zaman cemevi, ben de şimdi sana kanaatimi söylüyorum.
Yani diğerleri değil, ben onlar adına soruyorum. Hazreti Ali yoluna inanan, Ehl-i Beyt'e bağlı olan Aleviler için soruyorum size.
O zaman cemevi bir ibadethane değil. Cemevi o zaman kültürel etkinliklerin yapıldığı bir merkezdir. Olayı böyle değerlendirmemiz lazım. Çünkü ibadethanemiz de tektir. Mescittir, camidir. Burada ibadetimizi yaparız. Ama cemevinde de Aleviler olarak gideriz, kültürel etkinliklerimizi yaparız. Ne gerekiyorsa yaparız. Ve bu konuda da bizim en ufak bir olumsuz yaklaşımımız söz konusu değildir. Ama Hazreti Ali'yi sevmek noktasında hareketse ben çok güçlü bir Aleviyim. Senden geri kalmam bir ara, bunu bilesin.
Elif Hanım, sizden bir son soru, ardından da Erdal Bey sizle bitirelim artık.